Bir on bir yaptı. Şimdi Uğurcan'ı tabii ki banko. Zeki koydu sağ kanada. Zeki Abilaldün abi.
Şimdi tartışma, hemen tartışacaklar.
Hamit Altıntop canlı konuşuyor abi.
Bak bu arada öyle mi?
Özür dilerim. Hamit Altıntop'u izleyelim.
E, oyuncularımız hiçbir şekilde hiçbirini riske atmayız. Hepsi çok değerli, kıymetli. E, oynama şansları olursa oynayacaklar. Ama dediğim gibi doktorla görüştüğümüz e, son e, e, detaylarda çok çok ciddi olan bir şey yok.
Ee, burada okuduğumuz, gördüğümüz, bizim de araştırdığımız Portekiz Milli Takım Hocası Fernando Santos ve takım e, Dünya Kupası dışında hiçbir şeyin önemi yok anlamında iddialı da açıklamalar yapmışlar. Bazen onların çok fazla favori gözükmesi bir takımın bizim için dönüşte bir avantajım, avantaj mıdır?
Ya biz burada Portekiz'de oynuyoruz. Baskı onlarda olacaklar, e, olacaktır. Favoriler zaten kendileri. Ama biz burada bir hava yakaladık yeni e, hocamızla, e, oyuncu grubuyla. Bunu sürdürmek istiyoruz. E, bunu e, sadece sonuç olarak da değerlendirmeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Ama tabii ki böyle bir, bir fırsat varken e, ciddi şekilde e, her şeyimizi ortaya koyup biz de yirmi dokuz Mart'ta bir, bir final oynamak istiyoruz. Ülkemizde Konya'da oynamak istiyoruz. Ee, İtalya olur veya Kuzey Makedonya olur, o fark etmez. Ama böyle bir fırsat varken e, her sporcu, her takım bu fırsatta değerlendirmeye çalışacaktır.
Stefan Kuntz'la bir röportaj yapmıştık. Röportajda şunu söylemişti dün. Çok manşet vermeyi sevmem ama Türk halkının gurur duyacağı bir takım sahada olacak demişti. O havayı görüyor musunuz takımda?
Bugün toplandık, yarım saat önce toplandık ama o var bizde. O var bizde çünkü biz çalışmalarımızı son maçımızdan itibaren başlattık. Ondan sonra kura çekimden sonra daha çok detaylara girme fırsatımız oldu. Bu süreçte oyuncularımızla iletişimimizi arttırdık. Kendilerini ziyaret de ettik. Oyun planını üzerine de konuşuldu, bahsedildi. Rakip takım analiz edildi. Bugünden itibaren daha çok böyle E, takım havasını, ta- takım ortamını daha çok e, e, dinlenerek geçecektir. E, maç günü de en iyi şekilde dinlenmiş bir şekilde inşallah güzel bir futbolla güzel bir sonuç alacağız.
Tabii ki sizler çok yakından gözlemliyorsunuz futbolcularımızı. Kış aylarıyla birlikte baharın ilk günleri diyelim. Yurt içi ve yurt dışındaki oyuncularımızın da artan bir kapasitesi. Yusuf'un ciddi anlamda geri dönüşü, Cengiz'in performansı, yurt içinde Kerem'in, yeni çağrılanların performansı nasıl biliyorsunuz, nasıl değerlendirirsiniz? Herkes bir formda, nazar değmesin.
Çok şükür, çok şükür. En önemlisi sakat olmasınlar. E, performanslarda inişler çıkışlar olacaktır. E, tabii ki e, baktığınızda bir Yusuf Yazıcı'dan bahsedelim. E, inanılmaz bir e, Şampiyonluktan sonra e, ve Euro Lig'deki performanslarından sonra e, farklı nedenlerden dolayı e, oynama fırsatı çok bulamadı. Kötü de oynayamadı diyemezsiniz Yusuf Yazıcı'ya. Çünkü çok fazla e, yer alamadı takımda. Ondan sonra kendisi karar verdi, takımı değiştirdi. Bu da cesaret gerektiren bir şeydir. Ve e, çok şükür yeni takımında lider bir pozisyonda çok değerli performanslar ve skora etki yapması ayrı bir önemi var bizim için. Kendisi için de. Çünkü iyi bir futbolcu olduğunu her zaman biliyorduk ama skora katkı yapması, bu, bu özgüvenini sabit tutabilmesi bizim için çok önemli ve kıymetli.
E, sakin olduğunuzu biliyoruz. Cuma akşamı Sayın Kuntz'la da yaptığımız röportajda şunu belirttim. Evet futbol, evet kaybedersek ama no stop devam edeceğiz yolumuza. Bir yapılanma içindeyiz dedi. Sonuçta bir keyif almak için Portekiz karşısındayız ama hedefimiz belli dedi. Hem sizin sakinliğiniz hem Kuntz'un sakinliğinin arkasında e, güzel bir akşam bekliyor sanki bizi. Hani bir patlama anlamında. Böyle hissediyoruz.
Amacımız belli. Biz turu geçmek istiyoruz. Yani biz burada etrafında çok fazla konuşmamıza gerek yok. Biz turu geçmek istiyoruz. Biz buna inanıyoruz. En iyi şekilde tedbirimizi aldık, önlemimizi aldık. Çok iyi hazırlandığımızda inanıyoruz. Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi bir takımı temsil eden faktörler var. Bu faktörler nedir? Samimiyet, istişare, iletişim. Yani ve devamlılık istiyoruz biz. Biz inişli çıkışlı e, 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 futboldan uzaklaşmak istiyoruz. Bizim az olsun ama öz olsun, belli olsun. Ondan sonra bunun üstüne koyarak, kaliteyi arttırarak, havuzu büyüterek bir yerlere gelmek istiyoruz. Dediğim gibi sadece skor endekslidir belki bu maç ama ama bizim analizlerimizde her zaman uzun vadeli hedeflerimiz göz önünde vardır. Evet, bu turu geçmek istiyoruz ama uzun vadeli hedefimize bir küçük adım bile ne bizi yaklaştırırsa bizi tatmin edecektir.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Var mı son bir mesajınız?
Ben teşekkür ederim.
Evet, Hamit Altıntop'un açıklamaları böyleydi. Biz de artık yavaş yavaş toparlayacağız. İki dakikamız kaldı. Oyun planı üzerinde durduk diyor.
Yani yönetici yön, biraz yönetici vasfıyla değil de teknik adam <laughs> vasfıyla
Herhalde Kuntz'la konuşuyor.
<laughs> Öyle konuşuyor gerçekten.
konuşuyor Hamit Altıntop.
Baştan beri öyle ama.
Yani e,
Dedi ya yirmi beş teknik direktörle konuştuk. Kuntz'tan önce.
evet gittik ziyaret ettik. Konuş, yani bu, bunlar yani biraz e, teknik direktör konuşmaları. Yani o zaman sahaya inmesi lazım Hamit Altıntop'un.
Enteresan. <laughs> Yusuf Yazıcı'nın form durumuyla, geçmişiyle ilgili konuştuk.
Evet yani form durumu.
Kuntz'un söylemesi gerekenleri Hamit Altıntop söylüyor.
Yani evet Kuntz'un söylemesi gerekenler bunlar.
Enteresan. Çünkü orada dediği gibi Haldun abinin üst düzey icra kurulunda E, yönetici, federasyon.
Yönetim kurulu üyesi, milli takımlardan sorumlu yönetim kurulu üyesi.
Tabii onu diyorum yani. Sonuçta sonuçta yönetici.
Takımımız takımımızı topladık. E, hocamıza teslim ettik.
Evet.
E, geldik. Um, amacımız bu falan değil. Yani analiz yaptık falan değil yani. Analiz e, onun işi değil ama bilmiyorum tabii ki hani
Belki teknik direktör olmak istiyordur yani. Oradan
e, mutlaka vardır idealinde.
Hı, herkesin hedefi vardır.
Süper Lig'den teklif gelirse belki Hamit Altıntop da iyi bir teknik direktör olabilir.
İdealinde vardır mutlaka, muhtemelen.
Ama Portekiz maçı zor.
Zor tabii.
Ya zor tabii. Şimdi bir kere şöyle bir şey var. E, evlerinde oynuyorlar. Tek maçı evinde oynuyor.
Evet.
Tabii.
Bak ikinci maç biz mesela diyoruz ki oradan gelim, gelelim. Büyük bir ihtimalle İtalya gelir.
Evet.
İtalya Konya'da boğabiliriz, yapabiliriz falan
Konya.
Evet.
diyoruz. İşte aynısını onlar da düşünüyorlar şimdi.
Tabii.
Yani bir de bizim milli takımımız öyle hani e, her turnuvaya giden bir milli takım da değil. Öyle bir handikapımız da var.
Doğru.
Onu da söylememiz lazım.
Tecrübeden hani o açıdan mı söylüyorsun abi?
Tabii. Ha, Portekiz de son yıllarda çok istenen düzeyde gitmiyor. Ama şunu unutmamak lazım. En basitinden en basit vurguyla söyleyeyim. Cristiano Ronaldo kariyerinin sonunda bir Dünya Kupası görmek ister yani.
İster.
Onun için bu da bir handikap. Onu da söylemek lazım.
Tabii şimdi Dragao stadı. Baktık ona da.
Tabii Dragao Stadı.
Evet.
Orada maç iki bin dörtte Avrupa Şampiyonası izledim orada.
Kapalı gişe.
Evet.
Felaket bir stat yani. Ee, yani zor. Milli takımın işi çok zor yani.
Ya futbol şansımızın da olması lazım tabii.
Onu söylemek lazım. Ya tabii şöyle söylüyor. Zor derken şunu da hatırlatalım. Yani e, Galatasaray Barcelona'ya gittiği zaman
Son bir dakika.
Evet. Hep ne dedik?
yani burada Türkiye'de pek çok kişi üç mü olur, dört mü olur, beş mi olur derken
Evet.
Ama bu maç, bu tek maç ama.
Galatasaray maç kazanıyordu. E, o da tek maç.
Hayır, bu tek maç Portekiz.
Hani yani bu tek maç yani. O, hayır orada şöyle bir şey. O tek maç olsaydı belki biz onu uzatmaya götürürdük, penaltılara götürürdük, bitirirdik belki de işi yani. Hani ülke futbolu adına söylüyorum.